Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine sıcak bir günden herkese merhaba. Bugün yine kuzuları, yeni kuzulayan koyunları çıkaracağız. Ondan sonra yazdaki davara gidip oradaki davarı güdeceğiz. Bu videomuz da böyle olacak. Şöyle, şöyle düzelt. Şimdi koyunları açalım. Kuzuları. Bakalım. Çık haydi. Çık lan. Çıksana oğlum. Çık hadi bakalım. Haydi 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 haydi. Bakalım şöyle başka kuzu var mı, yok. Hadi. Yürü. Yürü bakayım, yürü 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 yürü. Yürü. Yaklaşık bir saat. Yaklaşık bir saat böyle yayılacak, yayılacak arkadaşlar kapının önünde. Bunlar yazıya gitmediği için burada otlanacaklar. Tavukları açalım da onları toplaması çok zor arkadaşlar, sokması. O yüzden şimdilik açmayacağım yazıya gittiğimiz için. Onları akşam üzeri Selçuk abim açacak. Hava çok sıcak arkadaşlar. Hadi bakayım. Karnınızı doyurun. Bunlar yayılsın arkadaşlar. Yazıda yazıya gittiğimiz zaman ben tekrar kamerayı açarım. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar koyun kuzluyor şimdi. Burada koyun. Davar aşağı gölete doğru iniyor.
Burada kuzuluyor. Çok yanına da yaklaşmayalım, rahatsız olmasın. Ayakları çıkmış, ben şuradan görebiliyorum. Ayakları çıkmış kuzunun. Şurada ağacın altında oturuyorduk. Baktık koyun yatıyor. Sessizce oturalım biz. Bekleyelim kuzulasın. Çıkarttı. Kafa çıktı. Dirseğe kadar çıktı. Tek mi çift mi? He? Çok gitme la.
Su al geliyorum. Eşekten su al geliyorum.
Şurada dursun la o zaman.
Tamam tut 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 tamam. Bırak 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 bırak. Parayı
Yok mu, var mı?
Yok. Canım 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 canım.
Arayayım mı Ahmet amca?
Yok yok. Babam ya şimdi takmış kalk. Kalk ayağa.
Kalhamı iyi la.
Kalk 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 şöyle bak. Hep tarafa.
Hı.
Gel gel gel.
Gel. Gel gel.
Dur la dur la dur la.
Gel.
Gel.
Sallayın. Şimdi klasını nasıl? Gel. Gel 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 gel.
Süreye gitmek istiyorum. Güzel oldu bak. Tam videoya da konu çıktı.
Tamam tamam. Hadi gözünü geldim aşağı tamam.
Hmm.
Elif oğlum elini dışarıya. Hı. Ne var? Aa düşürmeyeceğim hadi tamam. Bunu da alalım.
Kapıyormuşlar bir de.
Bunu da alalım. Gel oğlum gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
İyi ki şarjını bitirmemişim bak kameranın.
Ha?
İyi ki şarjını bitirmemişim kameranın.
Araba ne yapıyor ya? Bir saat geçmiş gidip geliyor. Maşallah yavrusu çok güzel. Tek ya.
Hmm. Buna şükür.
Kanunlar belli zaten maşallah. Kuzusu iyi.
He. Dişi. Yok la erkek.
Erkek erkek.
Erkek.
Maşallah erkek ya.
Şu güneş nurunu çekeyim.
Baba hala daha işim var mı? Koyun kuzuladı da. Sen alın mı? Yok valla. Yoksa biz eşekle çekerek mi?
Gelsinler ya. He.
He he. Dedim ki.
Şu koyunları çevireyim.
Yavrusu iyi oldu.
Oh! Eşekten suyu alayım hele.
Gel eşek. Dur. Heh. Diğer taraf. Yürü hadi.
Yine ben büyüklüğe gelmem de satmayın.
Aynen öyle.
Gel.
Öyle bunu açıp kapatma.
Kendine gelsin hayvan. Ha, kafayla burnunu yıkasan yeter ya, kendine gelir.
Heh. Kalkacak ya şuna.
Oğlum boyu. Biz de daha bu kadar gel.
Bu da başında bekliyor. Şöyle.
Ne zaman doğuracağını?
Sen siz şöyle durun. Davarın bekle yakında durmayın. Bu davar içinde kalsın. Sen davarı şöyle bir alayım.
Su kesesi patlamamış hala.
He?
Arkasındaki su kesesi patlamamış.
Patladı.
Hmm.
Hadi gel. Hadi çıkalım. Çıkalım hadi gel.
Suyu çeker ya. Suyu çek.
Aldım.
He almıştım.
Kapattın mı?
Yok tamam. Haydi görüşürüz arkadaşlar.
İyi bak.